Sülükleri en uzun şekilde yaşatabilmek için böyle bir doğal ortam hazırladım kendilerine. Biraz çakıl, biraz taş, biraz su ve çok miktarda hava. Hem üremeleri için de uygun bir ortam burası. Şimdi buradan bir tanesini alacağım. Kendime sülük uygulaması yapacağım. Ayağıma düşünüyorum. Sülük uygulama noktaları insan için çok fazladır. Sadece uygulanmaması gereken noktalar var. Ayak altlarına uygulanmaması gerekiyor. Göze uygulanmaması gerekiyor. Dudağa uygulanmaması gerekiyor. Bunun gibi bazı hassas noktaların sülük uygulamasında tercih edilmemesi gerekiyor. Buradan bir tane sülük alacağım, ayağıma uygulayacağım. Sülük uygulaması yapmak için öncelikle bir tane plastik leğen alacağım. Plastik leğen içerisinde uygulamayı yapacağım. Sülüğü lateks eldivenle tutamıyorum. Elimden çok çabuk kayıyor. Onun için kuru peçeteye ihtiyacım var. Her halükarda sülüğe ve eşyalara dokunmak için lateks eldivene ihtiyacım var. Steril beze ihtiyacım var. Sülük uygulaması bittikten sonra kanamanın olduğu yeri kapatmak için bası bandına ya da yara bantına ihtiyacım var. Makasa ihtiyacım var. Bu malzemeleri hazırladıktan sonra sülük uygulamasına başlayacağım. Sülük yapıştığı noktayı bıraktıktan sonra onu buradan ayrı bir yerde yaşatabilmek için de çamurlu su hazırlayacağım bir tane. Yanımda bulunduracağım. Uygulama bittiği zaman sülüğü çamurlu suya atacağım. Tekrar şimdiki şu doğal ortama salmamam gerekiyor ki daha sonra aynı sülüğü tekrar bir başkasına ya da bir başka zaman kendime uygulamamak için. Sülükleri ortamlarında görüyoruz bu şekilde. Bunun yakınında insan ya da hayvan hareketliliği algıladıkları zaman hemen bir panik oluyorlar, koşturuyorlar o tarafa doğru. Çünkü kan emebilmek için onlar için bir haber olmuş oluyor, bir tıkırtı ya da sudaki bir hareketlilik. Hemen de bir heyecana kapılıyorlar. Sülüğe kesinlikle çıplak elle dokunulmaması lazım. Hatta lastik eldivenden bile dişini geçirebiliyor. Peçeteyle dokunmak lazım. Kuru peçeteyle ayağın üzerine koyup daha sonra da kendi kendine bırakmasını beklemek lazım. Zorla çekerseniz dişler orada kalır, sağlık sorunu yapar. Sülük insan vücudundan ayrıldıktan sonra mutlaka çamura gömülmek ister. Onun için bir çamurlu ortam hazırlıyoruz. Bu şekilde benim elimde kil vardı. Kili koydum, üzerine biraz su dökeceğim.
Sülük kendiliğinden bıraktıktan hemen sonra bunun içerisine atacağım. Bir süre burada kusmasını bekleyeceğim ya da normal hayatına dönmesini bekleyeceğim. Kan dolaşımına salgıladığı enzimlerin insan sağlığını desteklediğine inanılıyor. O nedenle ben de uygulamayı uygun gördüm. Birçoğunun yalnız uygulamamasında fayda var. Hele akşam uygulamamasında fayda var çünkü kanama devam edebilir geceleyin. Bir süre kanamasına müsaade edilmeli zaten. Ancak kesilmeyecek olursa bu şekilde bası bandıyla üzeri kapatılmalı. Ancak bunu da gece kanamayı fark edemezsiniz. Uzun süre kanamaya başlayabilir. Bu nedenle öğleden önce uygulamakta fayda var. Sülüğü buraya uygulayalı beri ilk başlarda 2-3 dakikalık zaman içerisinde biraz sivrisinek ısırığı kadar acı hissetmiştim. Daha sonra herhangi bir acı hissetmiyorum. Hatta şu an hareket ediyor. Hareketi bile hissetmiyorum. Ayağımda bu uyuşukluk da yapmıyor ama rahatsız edici bir şey değil. Bu vantuzun bir tarafı kendisini oraya tutunmak için, bir tarafı da kan emmek için kullanıyor. Belli bir dolgunluğa ulaştıktan sonra kendisi bırakacaktır. Sülük uygulamasını ilk defa yapanlar için sadece 3 taneyle sınırlı kalınmasını önerirler. Daha önce sülük uygulaması yaptıranlar için bu rakam erkekler için en fazla 15, bayanlarda 10 ile üst sınır aşılmaması gerekiyor. Uygulamadan sonra bir süre sülüğün yapıştığı yerden kan akacaktır. Kanı durdurmak için bu şekilde bası bandı var. Toplumda hacamat uygulaması sülük uygulamasından 10 kat daha fazla yaptırılıyor. Halbuki sülüğün faydası bana göre, kendi araştırmalarım ve yorumlarımı söylüyorum. Sülük uygulaması hacamat uygulamasından 10 kat daha faydalı. Ama biz tersini yapıyoruz. Hacamat uygulamasında deri altında ekimoz kalabilir çok fazla. Bu ekimozlar herhangi bir kılcal damarı tıkayabilir ya da akciğerde emboli yapabilir. Biz bu riskleri tamamen görmezden gelerek sülüğü es geçip hacamat uygulamasına devam ediyoruz. Ne için hacamat uygulattığımızı bile bilmiyoruz çoğu kez. Hacamatın uygulanıp uygulanmayacağını hiç kimseye de danışmıyoruz. Kafamız öyle esiyor, yaptırıyoruz. Doğru değil bence. Hacamat uygulatmayı düşüneceklerin önce bir araştırması lazım. Neden hacamat uygulaması gerekiyor? Neye ihtiyacı var? Ona göre en uygun uygulama belki de sülük uygulamasıdır. Üstünkörü iş yapmamak lazım. Sonuçta sağlığımıza bir müdahale yapıyoruz.
Buraya uyguladığımız sülüğü oradaki eski ortamına salmayacağız. Çünkü bir başkasına temas etmemeli. Buradaki kirli suyun içerisinde kendisini dezenfekte etmeli. Bunları başka bir yerde doğal üreme ortamı oluşturup orada beslemeye devam edeceğiz. Bize karşı görevini yapmış olan bu sülüğü çöpe atmayacağız. Onun bize verdiği hizmetin karşılığında biz de ona uygun bir yaşam ortamı sunacağız. Akarsulara salabiliriz ancak orada hayvanlar su içerken boğazına yapışıyor. Biz bunu akarsuya salmayıp kendi ortamımızda yavrulaması için uygun şartların oluşmasını bekleteceğiz. 22-24 santigrat derece havayı yakaladığında yavrulama yapacaktır. Senede 2 defa ya da 6 defa yavrulama yapar. Yavrulamayı yumurtlama yöntemiyle yapıyor. Yumurtadan 9 ila 15 arasında yavru sülük çıkar. Yumurtanın olgunlaşma süresi 42 gün. 42 gün sonra yavru sülükler yumurtayı delip dışarı çıkarlar ya da kendimizde elimizle yumurtayı parçalayıp yavruları suya salabiliriz. Bunları beslemek istediğimiz zaman dışarıdan kan getirip besleriz. Kasaptan biraz etten sızmış kan alabiliriz. Yani sülükler ne yer ne içer diye düşündüğümüzde burada kan için yapışıyorsa eğer herhangi bir kanı da içeceklerdir. Dolayısıyla zaman zaman ben bunları bu şekilde kanla besledim şu ana kadar. Ama hayvan kanından besledim. Yenebilen etin kanından besledim. Etten zehirlenmediğime göre o kandan beslenen sülükler de zehirlenmemişlerdir ve şu an herhangi bir hastalıkla temas etmemiş olmaları gerekiyor. Ama ben bunu kendime uyguladıktan sonra 6 ay ya da 1 sene içerisinde bir başkasına uygulamayı düşünmüyorum. Çünkü bir hastalık varsa ben de bir başkasına taşınım sağlamış olabilir buradaki sülükler.
Bunu vücudumdan aldıktan sonra toprağa ya da kirli suya salacağımda orada kusacaklardır kanı ya da kusmazsa öyle devam etsin. İşte önemli değil. Ayağımda tırnak mantarı var. Bu tırnağı değişik karışımlarla yumuşatıp yerinden sökebilirim. Ancak günlük çok fazla aktivitem olduğu için tırnağı sökmeyi göze alamadım. Bu şekilde bir alternatif tedavi deniyorum. İnşallah faydası vardır. Her şeyin insanlığın hizmetine sunulduğunu düşündüğümüzde mutlaka bir faydası olacağını tahmin edebiliyoruz. Annem söylerdi Hazreti Eyüp'ün kurtları diye. Hazreti Eyüp'ün kurtlarının birisi bal arısı, birisi ipek böceği, birisi de sülük derdi. Eyüp peygamberin kıssasını dinleyen ya da okuyan varsa ne demek istediğimi daha iyi anlamıştır. Okunmadıysa eğer şu ana kadar okumanızı ya da şimdi videolarla daha kısa sürede daha kapsamlı olarak dinleyebilirsiniz. Tavsiye ederim. Bilmekte fayda var bu tür şeyleri. Bizim sülük popülasyonunun diğer üyeleri buralardalar. Bazen çıkışları zorladıkları için üzerlerini bir tülbentle kapatıp koli bantıyla sıkıca sardım. Yoksa bunun yanına kendim ya da kedi geldiğinde kanın kokusunu hemen alıp buradaki akvaryumdan çıkmayı hesap ediyorlar. Mümkün olan en fazla doğal ortam oluşsun diye içeriye bitkisel ortam hazırladık. Torf toprağa koyduk. Suyun renginin biraz koyu olması içindeki toprağın ağaç köklerinden ve bitki köklerinden oluşmasından dolayı bu şekilde renk veriyor. Sülükler için çok uygun bir ortam. İstedikleri kadar burada yaşayabilirler. Bir sülüğün ömrüne kadar şu ana kadar bilmiyorum. Bir kaynağa da rastlamadım. Ama bir sülük ömrü burada sıkıntısız bir şekilde yaşayabilir, yavrulama yapabilir. Saksının içerisinde torf toprağı, bitkinin dibinde torf toprağı ve bir miktar su ve bir miktar hava. En az %30'u hava olması lazım bu ortamların. Kavanozlar için de aynı %30 şartı muhakkak olması lazım. Bir de kullanacağımız sülüklerin daha önce bir başkasına uygulanmamasında çok ciddi fayda var. Bu konuda emin olacağımız bir yerlere müracaat etmemiz lazım.
Hazırlamış olduğumuz killi su karışımında kil tabana doğru çöktü iyice. Şimdi birazdan sülük görevini yapıp da buradan ayrıldığında buradaki kirli suyun üzerine katacağız. Üstteki %30 oranındaki hava boşluğu sülük için hayati öneme sahip. Buradan kaçmasın diye de ağzını bir tülbentle kapatıp lastikle sıkıca saracağız. Artık sülüğün burayı bırakmasını bekliyoruz şu an. Sülük bıraktıktan sonra bir süre kanama devam edecektir. Kanamasına müsaade etmek lazım. Bazıları durdurmayı tercih ediyor. Bazıları üzerine kupa vurmayı tercih ediyor ya da hacamat yaptırmayı. Ben katılmıyorum bu görüşe. Sonra bir de sülük işte hasta noktayı kendisi bulur, oraya yapışır falan diyorlar. Hayır, ben ona da katılmıyorum. Bence sülük hastalığın olduğu yeri değil, kanın olduğu yeri arar. Karnı doyunca da bırakır. Uygulama sonrası için steril bez bulundurmak lazım. Kan hemen sülüğü kusturmaya çalışmanın bir anlamı yok. Kendi haline bırakmak yeterli. Böyle bir doğal ortam hazırlanıp oraya salınabilir. Toprağa gömülmeye çalışıyor. Bu şekilde toprağa gömülüyor.